Narsist yönetici sizi ve başkalarını hor görür. Başarıyı kendine, başarısızlığı başkalarına mal eder. Yaptığınız işi sürekli yetersiz bulur. Sizi sürekli olumsuz ve yıkıcı biçimde eleştirir. Her hareketinizi izler ve kontrol eder. Gerekli bilgileri sizden gizler. Her konuda kendini haklı görür. Yüz yüze değil, e-mail yoluyla iletişim kurar. Özlük ve mali haklarınıza hassasiyet göstermez. Fazla çalıştırır ama karşılığı olan hakkı ödemez. Mobbing uygular, sizle empati kurmaz. Size karşı etik olmayan tavırlarını inkar eder. Sizi değersizleştirmek için mevcut görevlerinizi sonlandırır. Güçlü, bağımsız bir yapıdaysanız sizi manipüle etmeye çalışır. Hakkınızda dedikodu yapar ve sizi diğer çalışanlara lekeler. Yağcılık veya yalakalık yapmıyorsanız size karşı saldırgan tavırlarını arttırır. Sadece kendisini övdüğünüzde, iyi gösterdiğinizde sizi över veya onaylar. Enerjinizi koruyabileceğiniz faaliyetler yürütün. Narsist eğilimler yöneticinin iradesi dışında oluştuğundan değişmelerini beklemeyin veya değiştirmeye çalışmayın. Asıl dertleri kendileriyle olduğundan yöneticinizin narsist eğilimlerini kişisel algılamayın. Kendinizi, sağlığınızı, mutluluğunuzu önceleyin. Çözüm stratejilerinizi çekinmeden ve zaman kaybetmeden sağlam şekilde planlayıp hayata geçirin. Yağcılık veya yalakalık yapmayın. Kişiliğinizden ve ilkelerinizden taviz vermeyin. Sınırlarınızı koruyun ve müdahale ettirmeyin. Özel hayatınızı, zayıf noktalarınızı, sırlarınızı yöneticinizle paylaşmayın. Kanıt niteliği taşıması için mümkün oldukça yazılı iletişimi tercih edin. Narsist yöneticinizden onay veya övgü beklemeyin. Kendinizi geliştirmeye devam edin. İlerlemek için mevcut konumunuzu basamak olarak kullanın. Yöneticinizin etik dışı davranışlarını iş arkadaşlarınızla değil, yetkili bir yerle veya makamla paylaşın. Narsist yöneticinin bulunduğu ortamdan veya iş yerinden mümkünse uzak durun. Peki siz narsist yöneticinizle nasıl başa çıkabiliyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.